Merhaba, Türkiye Sedat Peker'in Netflix'teki mafya dizileriyle yarışan açıklamalarını konuşuyor. Bol raconlu, parmak kesme resmi videolarda masaya konan objeler, arka plana yerleştirilen ekranlar, yapılan analizler, yorumlar vesaire. Peker son olarak hedef tahtasına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu koydu. Soylu'nun kimyası bozuldu. Süleyman! İçişleri Bakanı! Ancak bu video Süleyman Soylu hakkında olmayacak. Peker şu ana kadar yayınladığı 4 videoda Pelikancılar, Mehmet Ağar ve Süleyman Soylu ile ilgili çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. İnanılmaz şeyler anlatıyor ama Mehmet Ağar'a Peker ihalesi vereni açıklıyoruz videosunda söylediğim gibi Sedat Peker'in mesajı çoktan adresine ulaştı. Ağar'ın sözcüden Saygı Öztürk'e verdiği röportaj o videoda anlattıklarımı noktası virgülüne doğruluyor. Merak edenler Yukarıdaki linkten o videoyu izleyebilir. Herkes o açıklamadaki Mehmet Ağar'ın ben olmasam mafya marinaya çökerdi savunması ile ilgili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan özür dilemesine odaklandı. Ama söylememesi gerekenleri söylediği için başına asıl dert açan sözlerinin deşifre olduğu Saygı Öztürk'ün yine Sözcü TV'deki ilk videosu özel bir ricayla yayından kaldırıldı. Ne mi oluyor? Türkiye bir mafya hesaplaşması izlemiyor bir mafya babası, merkezde Azerbaycan ve Türkiye hükümeti devlet başkanlarının yer aldığı, derin devletin başı dediği, ağırın taşeron olarak kullanıldığı milyarlarca dolarlık bir rant kavgasını deşifre ediyor. Peker, bayrağı, Ara, Soylu'ya ne dediği bırakın ve ilk videoda Recep Tayyip Erdoğan'ın aşil topuğuna nasıl ateş ettiği onu anlatayım. Ama şunu da not düşeyim. Sedat Peker'e açıktan CIA'ya çalışıyor denmesine sadece sayılı günler hatta belki de saatler var. Hadi başlayalım. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türk düşmanı bir veliahtı varmış. He? ben onunla anlaşmışım. Ee, bu bana yapılan operasyon Mehmet Ağar ve de pelikancılar tarafından koordine edilmiştir. Ama taşeronluğu bunlar tarafından yapılmıştır. Sedat Peker ilk videosunun sonuna doğru lafı paraya ve Bodrum Yalıkavak'taki meşhur marinaya getirmişti. Peki neden? Yurt dışına kaçışıyla ve kendisine yapılan operasyonla bunun ne ilgisi vardı? Çok ilgisi var. Peker, Petkim'in ile beraber Türkiye'ye akan milyarlarca dolarlık bir servet, etrafında dönen kavga ve o kavganın arkasındaki güçlere yani Ağra kendisiyle ilgili ihaleyi verenlere mesaj yolluyordu. Sedat Peker'in açıklamalarının tamamının şah damarı tam da burası. Mehmet Ağrı ve Yalıkavak Marina konusu aslında kamuoyunda iyi biliniyor. Ama Azeri iş adamı mübariz Masimova, Gülen cemaati soruşturması adı altında kurulan kumpasla ilgili detaylar ilk kez olayların içindeki bir isim tarafından dile getiriliyor. Milyar dolarlık yerini aldığınız adamın el boyuduğunuz Marina Sedat Peker özetle diyor ki sen Mansimov'a kumpas kurdun, marinaya çöktün, adamı öldürmek için suikastçı tuttun ve Kolombiya'da ele geçen 4,5 ton kokainin varış adresi Bodrum'daki marinaydı. Organize suç örgütü lider olmakla suçlanan Peker başka şeyler de diyor ama parayla ilgili olan bölüm burası. Mehmet Ağar günler sonra bu iddialara cevap verdi. Elbette ki Ağar'ın cevaplarını da paylaşacağım. Ama önce bir ucu susurlukçulara, diğer ucu milyarlarca dolarlık servete sahip Azeri oligarklara, yani Aliye iktidarına uzanan karmaşık yapıyı anlatayım. Ya sen devlet memuruydun, emekli oldun. Sen nasıl alabiliyorsun milyarlarca dolarlık yeri? Ama doğru sen üstüne almadın. İkili anlaşmalarla senin yüzden garanti altına alındı o Azerilerin üzerine ne yapıldı? 2007 yılında Petkim 2 milyar 40 milyon dolara Azerbaycan'ın devlet şirketi olan Sokar'a satıldı. Bugün Azerbaycan devlet başkanı olan İlham Aliyev göreve gelene kadar Sokar'ın başındaydı. Petkim'in satışıyla beraber Türkiye'de Azeri milyarder enflasyonu yaşanmaya başladı. Onlardan biri kimilerine göre de en önde geleni Mübariz Mansimov'du. Mansimov bizzat Erdoğan'ın teşvikiyle 2017 yılında Türk vatandaşı oldu. 2011'de ise Bodrum Yalıkavak Marina'yı aldı. Şirketleri onlarca gemilik filoya sahip Palmari Holding çatısı altında toplanıyordu. Buranın da ucu Sokar'a çıkıyor. Bugün Star Rafinerisi'nin açılışıyla dünyaya örnek teşkil eden ilişkilerimizi bir adım daha Öteye taşıyoruz. Erdoğan, bir Azeri iş adamının Türk vatandaşlığına geçmesini niye ister? Bu sorunun cevabı tamamen duygusal. Massimo Türk vatandaşlığına geçtikten hemen sonra Erdoğan'lıoğlu bile Erdoğan'ın şirketi BMZ'den. 3 gemicik kiraladı. İşin içinde Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan da var. Mansimo Sokar arasındaki ortaklık Azeri iş adamı Gülen Cemaat üyesi ilan edilip mallarına marina dahil el konana kadar devam etti. Mansimov'a ait hisselerin ele geçirilmesi olayında başrolde yer alan iki isim Alaaddin Aykaç ve Ali Kemal Çelik'ten üzerine Malta'da kurulu 22 şirket var. Aykaç hem Petkim hem Marina'nın yönetiminde hem de Demirören Holding'in patronu Yıldırım Demirören'in sağ kolu. İddia böyle. Malta'daki aynı adrese Sokar'ın çok sayıdaki şirketi ve Bilal Erdoğan'ın gemicikleri de kayıtlı. Sizin Çocukların ortalama şey bir yani. bütçeye sahip olduğunuzu düşünürsek gemi de bayağı bir para değil mi? Kaç para bilmiyorum ama şimdi bir dakika ya. çok para yani. Şimdi, şimdi, şimdi gemi var, gemicik var. Gemicik mi efendim sizinki? Enerji Bakanlığı yapmış pelikancı bir damat, gemicikleri olan bir evlat ve Azeri Sokar. Bütün bu ilişkilerin merkezinde duran şirket ise Singapur merkezli RSR Holding. İpin ucu takip edildiğinde Ali evlere çıkıyor. RSR Holding şu ana kadar adı geçen şirketlerin ya sahibi ya ortağı. Buna Mehmet Arın yönetiminde oldukları da dahil. Böyle demiştim bir önceki videoda. Ağar, Sözcü ekibine verdiği iki ayrı röportajda bütün bu iddiaları doğruladı. Açık verdiğini, fazla konuştuğunu fark edince de vitesi geriye taktı. Sözcü TV'nin YouTube'daki videosu buhar oldu. Şimdi gelin Mehmet Ağar'ın açıklamalarını bu bilgilerle birleştirelim. Sedat Peker'in açıklamaları ortalığı kasıp kavurmaya başlayınca eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar 12 Mayıs'ta Sözcü Gazetesi'nden Saygı Öztürke konuştu. Ağar AKP milletvekili Doğulanoğlu, Tolga Ağar hakkındaki tecavüz iddiasına değil, Marina ile ilgili suçlamalara cevap verdi. Kendisinin en çok önemsediği konunun bu olduğunu söyledi. En azından Saygı Öztürk böyle yazdı köşesinde. Mehmet Ağar, bizi buradan uzaklaştırınca yapılacak olan belli. Buraya mafya çökecek. Bugün eğer mafya buraya giremiyorsa bizim burada olmamızdandır dedi. Fotoğraflar üzerinden bir hesap verecek halimiz yok gelip geçmiştir. Ne güzel dünya değil mi? Mehmet Ağar, Alaaddin Çakıcı'yla aynı marinada verdiği poz sorulunca geçelim bunları diyor. Ama daha vahimi, Türkiye'nin mafyaya teslim olduğunu söyleyen eski bir İçişleri Bakanı var. Mafyanın burada gözü var diyor. Bizi diyor buradan attırıp e, mafya buraya çökmek istiyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ağır tepki gösterdi. Soylu bu süreçte belki dil sürçmesidir diye hala teksibini beklediğim cümle. Biz olmasaydık Oraya mafya çökecekti cümlesidir. Benim devletim kıytırık bir marinaya mafya bozuntularının çökmesine fırsat vermez dedi. Ağır, ertesi gün bu defa Sözcü TV'den Erdoğan Aktaş'a konuştu ve özür diledi. Tabii olayın kızgınlığından ve sinirliliğinden bir lisan burada söz konusu. Bundan dolayı kalbi olarak özür diliyorum. Peki Mehmet Ağar'ınkisi sahiden bir dil sürçmesi miydi? Gazeteci Saygı Öztürk yazısını yayınlamadan önce Mehmet Ağar'a gönderdiğini ve onaylattığını söylüyor. Yani ortada bir anlık kızgınlıkla edilmiş, daha sonrasında geriye alınamamış bir laf yok. Gazetede yayınlandığı gün kendisiyle yine o gün bir vesileyle işte aradı. Benim çok teşekkür ederim dedi. Söylediklerimin hepsini harfiyen yazmışsın. Ben olmasam buraya mafya çökerdi diyen Ağar, Kolombiya'da yakalanan 4,5 ton kokainin varış adresinin kendi kontrolündeki Marina olduğu suçlamasına ise buraya gemi değil yatlar geliyor. Dünyanın sayılı zenginleri uyuşturucu taşıyor? Devletin polisi sahil güvenliği var diye cevap vermiş. Devletin sahil güvenliği polisi Marina'ya çökülmesini engelleyemiyor. Ama Marina'da asayişi sağlayabiliyor. Acayip tutarlı bir açıklama. Bu marina üzerinde bu kadar uğraşılması utanç verici bir iştir. Dünyanın en önemli yatlarından seçilmiştir burası. Mafyanın marinaya çökmesi gibi bir tehlike yoktuysa, geçmişte İçişleri Bakanlığı yapmış, ağır ve halen AKP milletvekili olan oğlu hangi meziyetleri sebebiyle seçildi ve kim seçti? Bu sorularla beraber Akçeli işlere geçebiliriz. Başta da dediğim gibi bu videonun konusu mafyanın taşeron olarak kullanıldığı rant düzeni. Mehmet Ağar, marinenin sahibi olmadığını, profesyonel yönetici olarak çalıştığını söylüyor. Bu arada Tolga Ağar da yönetimde. Gelsin paralar. Ancak Ağar böylesi karlı ve değerli sırf bu sebeple de mafyanın çökmek için fırsat kolladığı bir marinayı Masimov'un neden yok pahasına sattığını açıklamıyor. Çünkü Orası çok daha karanlık. Milyarlık marina'nın nasıl ucuza kapatıldığı kısmına geleceğim. Adım adım gidelim. Mehmet Ağrı kim göreve getirmiş? Ona bakalım. Saygı Öztürk, artık Sözcü TV'nin YouTube sayfasında yer almayan videoda bir devlet başkanının ağar'dan ricacı olduğunu söylemişti. Ama Allah'ın işine bakın ki Ağır yine Sözcü TV'de yayınlanan özür videosunda o konuyu kendi açtı ve İlham Aliyev'in marinayı yönetmesiyle ilgili bir ricasının olmadığını anlatmaya çalıştı. İki devlet başkanımız cumhurbaşkanımızla, Azerbaycan cumhurbaşkanı arasında kardeşliğe yakın bir ilişki var. Marina sahiplerinin ricası üzerine ben bu görevi kabul ettim. Rica üzerine üstelik de bu görevi kaldığını ifade ediyor. Bir isim söyledi, önemli bir isim. Yabancı bir ülkenin cumhurbaşkanının adını verdi. Ülkesinin adını açıklanmasını istemediği için ben de onun ismini vermek istemiyorum. Yılların kurduğu ağır bir gaf mı yaptı yoksa ben batarsam sizi de aşağı çekerim mi dedi muhataplarına bilmiyorum. Ama açıklaması hiç inandırıcı gelmiyor. Çünkü ağırın marina sahipleri dediği kişiler günün sonunda en tepede Aliyev ailesinden Anar Alizade'nin oturduğu RSR Holding ile bağlantılı. Dahası özel bir yatırım olan Bodrum'daki bir marina Aliyev ve Erdoğan arasında neden bir kardeşlik köprüsü kurulmasına zemin hazırlıyor? Bu sorunun da cevaplanması gerekiyor. Şimdi de şu satışa yakından bakalım. 1 milyar dolarlık geri kaç liraya aldılar biliyor musunuz? 29 milyon dolar. Mehmet Ağar, Saygı Öztürk'e verdiği röportajda Marina'nın Şubat 2016'daki hisse devrini de kendi penceresinden anlatmış. Sözleşmenin tarafları Palmali Otelcilik, Turizm ve Acentelik Limited şirketi POT ve Palmarino Holding POT'un ortakları %50'şer hisseyle RSR Holding ve Mübariz Mansimov. Palmarino Holding'in tek ortağı. Bir önceki videoda da söylediğim gibi bütün yolların kendisine çıktığı RSR Holding hissesi devredilen yani Mansimo'a ait şirket Palmali Otel İşletmeler Yat ve Turizm Limited şirketi yani POI şimdiki unvanı BYK Otel İşletmeler Yatırım ve Turizm Limited şirketi Mehmet Ağar şirkete 220 milyon dolar değer biçildiğini ve bu rakam üzerinden işlemlerin başladığını söylüyor. Borçlar düşünmüş, hisse payları düşünmüş, ortaklar arası alacak verecek hesaplanmış, o hesaplanmış, bu hesaplanmış ve günün sonunda Mansimov'a 32 milyon dolar ödenmesine karar verilmiş. Peki Ağar'ın ifadesiyle döviz makinesi olan Marina'daki hisselerini Azeri İş Adamı niye satmış? Elbette bu soruya Mehmet Ağar bir cevap vermiyor. O zaman Mansimov cephesi ne diyor? Onu aktarayım. Mübariz Mansimov hisse devrinin yani satışın kendisinden habersiz yapıldığını iddia ediyor. Ve hisse devrini öğrenince imza yetkileri olan Palmali şirketinin yöneticilerinin iş sözleşmesini feshettiğini ve haklarında nitelikli dolandırıcılık davası açtığını belirtiyor. Dava halen Bakırköy 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. Para bahsi böyle. Gelelim Sedat Peker'le ilgili yabancı istihbarat örgütlerine çalışıyor iddiasının nereden çıktığına. Elbette ben uydurmuyorum. Mehmet Ağar sözcüye verdiği röportajda Peker'in gizli servislerin kontrolünde olduğunu söyledi. Bunlar tabii bir gizli servisin kontrolünde ve yönlendirmesiyle yapılan işlerdir. Aynı günün akşamı bu defa Hürriyet Gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nin himayesinde CIA'ya çalıştığını ima etti şimdi hangi istihbarat servisinin korumasında, hangi ülkenin korumasında? Burada hedef olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Sen demedin mi? Sedat Peker'e dosya hazırlıyorlar. Ben tehlikeli bir durum olunca haber vereceğim demedin mi? Henüz ağızlarını doldura doldura Sedat Peker için siyasi elemanı demediler ama AKP hükümeti, ortakları ve medyası en başta Sedat Peker'in açıklamalarını görmezden gelmeyi seçti. Bu taktik işe yaramayınca yazılı ve görüntülü yalanlama yoluna gittiler. Ama o da işe yaramamış görünüyor. Yeni hamle olarak Peker ajan propagandası başladı. Tutar, tutmaz. Onu zaman gösterecek. Ancak eğer gerçekten böylesi, gerçekten Sedat Peker yabancı istihbarat örgütlerine çalışıyorsa nasıl elini kolunu sallayarak yurt dışına çıkabildi sorusuna başında Hakan Fidan'ın olduğu mitin bir cevap vermesi gerekiyor. Soruların muhatabı bir başka isim daha var. O da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Sedat Peker Soylu'yu kaçışına yardım etmekle suçluyor. Abdülkadir Selvi Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türk düşmanı bir veliahtı varmış. He? Ben onunla anlaşmışım. ee, şey yapıyormuşum. Biz vatanı karıştıracağız he? ben. Ondan yapıyormuşum böyle. Ulan biz ölürüz de devlete kötü söz söyler miyiz? Zaten devlet kötü değil ki. Ama devletin içinde namussuzlar var. Buraya gelmişim para almışım. Sana o yazıları kimin yazdırdığını da biliyorum. Abdülkadir. Düşkün Abdülkadir. Ulan sen senin cebine para koyup bu sana tetikçilik... Bir de şey bu. Ankara'nın kulislerini en iyi öğrenen adam. Lan getirip ele de veriyorlar. Neyin kulisi lan? Kimi kandırıyorsun sen? Hep soruyorsunuz ya kardeşlerim ne oldu? İş nereden böyle oldu? Suriye'de büyük sorun var. Ama namussuzların dediği gibi değil. Büyük sorun var o Suriye'de. Çok! Konuşacağız! Ya şu mübariz Masimov'u öldürseydi her şey bitecekti değil mi? Ben de delil çok. Et koparır gibi koparacağım. Şimdi hepsini tutuyorum. Cephaneleri harcamıyorum. Bunları mahvedeceğim.